Doğada her canlı hayatta kalmanın bir yolunu bulur. Kimisi hızla kaçar, kimisi görünmez olur. Ama bazıları var ki savaşa bile gerek duymaz. Onların silahı zehir. Bugün savunmasını dişle, pençeyle değil, sadece zehirle yapan 10 inanılmaz canlıyı keşfedeceğiz. Dokunman bile yeterli. Yaklaşman hayatına mal olabilir. Sence bir hayvan sadece temasla öldürebilir mi? Bu listeyi gördükten sonra cevabın değişecek. Hazırsan doğanın en tehlikeli 10 savunma ustalarını birlikte bakalım. 10. sırada Gila canavarı. Dünyanın zehirli birkaç kertenkele türünden biridir. Görünüşü ağır ve hantal olsa da ısırdığında sonuç ölümcül olabilir. Zehrini dişlerin arasından akıtarak kurbanına geçirir. Isırmasıyla birlikte zehir kana karışır ve avı yavaş yavaş felç eder. Boyu genellikle 40 ile 60 santimetre arasında değişir. Ağırlığı ise yaklaşık 1,5 ila 2 kilogram civarındadır. Avını takip etmez. Fırsat bulduğunda ani bir hamleyle ısırır. Tehlike altında ise kendini savunmak için dişlerinden zehrini akıtır. Gila canavarı Kuzey Amerika'nın çöl ve yarı çöl bölgelerinde yaşar. Yavaş görünür ama yakaladığını bırakmaz. Zehri hızla öldürmez ama acı vererek yavaşça etkisini gösterir. 9. sırada aslan balığı. Okyanusun en etkileyici görünümlü avcılarından biridir. Ama güzel görünüşünün ardından ölümcül bir savunma saklıdır. Sırt ve yan yüzgeçlerinde bulunan uzun dikenlerinde güçlü bir zehir taşır. Bu dikenlere dokunan canlılar için sonuç acı verici. Hatta ölümcül olabilir. Boyu genellikle 30 ile 40 santimetre arasında değişir. Ağırlığı ise yaklaşık 1 kilogram. Avını yakalamak için yüzgeçlerini açar ve karşısındaki canlıyı köşeye sıkıştırır. Savunmada ise zehirli dikenlerini kullanır, saldırmaz ama tehdit edilirse acı verici bir ders verir. Aslan balığı Hint ve Pasifik bölgesi başta olmak üzere Tropik okyanuslarda yaşar. Son yıllarda Atlantik ve Karayipler'de istilacı tür olarak yayılmıştır. Görünüşü gösterişli ama ona dokunmaya cesaret etme. Zehri güzelliğinden daha etkili. 8. sırada Mavi Melek salyangozu. Görünüşte masum bir deniz canlısıdır. Ama vücudu avladığı deniz anaların zehriyle doludur. Deniz analarını yakalar ve içlerindeki zehri kendi vücudunda depolar. Sonra bu zehri kendisine dokunan her canlıya karşı savunma olarak kullanır. Boyu sadece 3 ila 5 santimetre arasında değişir. Ama taşıdığı zehir onu yiyen bir avcı için ölümcül olabilir. Suda yüzüstü yüzer, alt yüzeyi gökyüzüne, mavi sırtı ise denizin derinliklerine bakar. Bu çift renkli kamuflaj sayesinde hem av olur hem de avcı. Mavi melek salyangozu sıcak okyanus sularında, özellikle de Avustralya açıklarında yaşar. Denizin yüzeyinde süzülürken aslında görünmeyen bir tehlikedir. Kendi zehrini üretmez ama onu kullanmayı çok iyi bilir. 7. sırada Konik deniz salyangozu. Küçük boyuna rağmen okyanusun en tehlikeli canlılarından biridir. Masum bir deniz kabuğu gibi görünür ama içindeki canlı zehirle doludur. Dişi ince bir mızrak gibidir. Avına yaklaşır ve zehirli bir iğne fırlatarak felç eder. Zehri o kadar güçlüdür ki birkaç insanı öldürebilecek kapasitededir. Kabuk boyu genellikle 5 ile 15 santimetre arasında değişir ama tehlikesi boyuyla ölçülemez. Avını felç ettikten sonra yavaşça tüketir. Avcılar için görünmez bir tehlikedir. Çünkü hareketsiz durur. Konik deniz salyangozu tropik okyanusların sığ resiflerinde yaşar. Onunla karşılaşırsan kaçma. Şansın olmayabilir. Çünkü saldırmadan önce fark etmez.
6. sırada kaya balığı. Dünyanın en zehirli balığı olarak bilinir. Görünüşü bir kayadan farksızdır. Ama bu görünmezlik sadece kamuflaj değildir. Ölümcül bir tuzaktır. Sırt yüzgeçlerinde gizlenen dikenlerinde güçlü bir nörotoksin bulunur. Üzerine basmak ya da temas etmek insan için ölümcül olabilir. Boyu genellikle 30 ile 40 santimetre arasında değişir. Ağırlığı ise 1 kilograma kadar çıkar. Pasif bir avcıdır. Saatlerce hareketsiz bekler. Küçük balıklar veya kabuklular yaklaştığında aniden açan ağzıyla vakum yaparak avını içine çeker. Kaya balığı Pasifik Okyanusu ve Avustralya kıyılarındaki resiflerde yaşar. Taş gibi hareketsiz durur ama ona dokunmak ölüm anlamına gelir. Avcılar yoktur. Çünkü dokunan olmaz. 5. sırada Kral Kobra. Dünyanın en uzun zehirli yılanıdır. Ancak onu tehlikeli yapan şey sadece boyu değil, taşıdığı güçlü sinir zehridir. Isırdığında kurbanının sinir sistemine saldıran bu zehir dakikalar içinde felce ve ölüme yol açar. Bir defada en fazla zehir enjekte eden yılanlardan biridir. Boyu 3 ila 5,5 metre arasında değişir. Ağırlığı genelde 6 ile 9 kilogram civarındadır. Avını ısırarak değil, doğrudan felç ederek etkisiz hale getirir. Dişleri kısa ama zehri fazlasıyla etkilidir. Kral kobra Hindistan'dan Güneydoğu Asya'ya kadar geniş bir bölgede yaşar. Ormanlık alanlarda, bambu korluklarında gizlenir. Tehlike hissettiğinde boynunu kaldırır ve yılanların kralı olduğunu gösterir. Kral olmasının nedeni sadece boyu değil, etkisi de. Dördüncü sırada taçlı deniz yılanı. Dünyanın en zehirli deniz yılanlarından biridir. Vücudu parlak, siyah ve sarı halkalarla kaplıdır. Ama bu renkler sadece bir süs değil, doğrudan bir uyarıdır. Tehlikeli. Zehrinin etkisi karadaki birçok yılandan daha güçlüdür.
Isırığıyla avını felç eder, insanlar için de ölümcüldür. Ancak insanlardan kaçmayı tercih eder. Boyu genellikle 1 ila 1,5 metre arasında değişir. Su altında sessizce süzülür, avını fark ettirmeden yaklaşarak zehirli dişleriyle ısırır. Beslenmesinde küçük balıklar ve ahtapotlar vardır. Saldırmaz. Savunması tehdit altında kaldığında ortaya çıkar. Taçlı deniz yılanı Hint ve Pasifik okyanuslarının sıcak kıyılarında yaşar. Deniz yılanları arasında en güçlü zehre sahip olanlardan biridir. Sadece bir ısırık ve her şey değişir. Üçüncü sırada ok kurbağası. Dünyanın en zehirli kara hayvanı. Vücudu zehir üretmez. Derisinde biriktirir. Bu zehrin adı batrakotoksin. Sadece derisine dokunmak bile ölüm sebebi. En korkutucu özelliği ise bu zehri dişinden veya iğnesinden değil, sadece derisinden yayması. Dişle ısırmasına bile gerek kalmaz. Boyu sadece 2 ila 5 santimetre arasında değişir. Minicik görünse de taşıdığı zehir onlarca insanı öldürecek kadar güçlüdür. Renkli ve parlak görüntüsü aslında gizlenmek için değil, bir uyarıdır. Bana dokunma. Ok kurbağası Orta ve Güney Amerika'nın yağmur ormanlarında yaşar. Küçük bedeninde dünyanın en güçlü zehrini taşır. Düşmanı yaklaştığında savaşmaz, kaçmaz, sadece orada durur. Çünkü onun savunması teninde gizlidir. İkinci sırada mavi halka ahtapotu. Okyanusun en tehlikeli canlılarından biridir. Vücudundaki mavi halkalar onun savunma mekanizmasının işareti gibidir. Tehlike hissettiğinde halkaları parlar ve bu aslında bir uyarıdır. Yaklaşma. Pürü içinde sakladığı zehir insanı dakikalar içinde felç edebilir. Bu zehrin adı tetrodotoksin. Ne panzehiri vardır ne de kurtulma şansı. Boyu sadece 10 ile 20 santimetre arasında değişir. Küçük görünür ama zehri onlarca insanı öldürebilecek güçtedir. Avını ısırarak felç eder, sonra yavaşça tüketir. Savunma için ise bir ısırık yeterlidir.
Mavi halka ahtapotu Avustralya kıyılarındaki sığ sularda yaşar, kayaların arasında saklanır ama tehdit hissettiğinde tüm vücudunu mavi halkalarla süsleyerek düşmanını uyarır. Saldırmaz ama ona dokunursan yaşama şansın pek kalmaz. Birinci sırada kutu denizanası. Okyanusun en tehlikeli canlılarından biridir. Görünmez gibi duran ipince dokunaçları ölümcül bir tuzak gibidir. Her bir dokunaç mikroskobik iğnelerle doludur. Bunlar temas ettiği anda zehir salgılar ve avın sinir sistemine saldırır. İnsanda kalp durması bile görülebilir. Şeffaf gövdesi genellikle 20 ile 30 santimetre genişliğindedir. Ancak dokunaçları 3 metre uzunluğa kadar uzanabilir. Saldırmaz ama onun yanından geçmek bile ölümcül olabilir. Birçok ölüm vakasında insanlar dokunduğunu bile anlamadan hayatını kaybeder. Avustralya kıyılarındaki sıcak sularda yaşar. Şeffaf gövdesi ve sessizliğiyle denizin içinde fark edilmez. Bu yüzden ona görünmez ölüm denir. Denizlerin belki de en sessiz ama en tehlikeli katilidir. Peki sence bu listedeki en tehlikeli savunma hangisi? Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.